Tunalar Fiat Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben servis danışmanı Ayça Türkmen. Garantisi bitmiş olan araçlarınızın bakımlarını yetkili serviste yaptırmaya devam edebilmeniz için düzenlediğimiz servis bakım kampanyamızdan bahsediyor olacağım. Garantisi bitmiş olan araçlarınızın bakımlarını Ordu Tunalar Fiat Yetkili Servisimizin onarım kalitesi ve güvencesi ile daha uygun fiyata yaptırabilmeniz için Pro Bakım paketlerini hizmetinize sunuyoruz. Pro Bakım paketi kapsamında Euro 5 1.3 dizel motora sahip Fiat marka araçlarınızın motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi değişimi ve 10 nokta kontrolü işçilik dahil sadece 1200 TL artı KDV. Euro 5 1.6 dizel motora sahip Fiat marka araçlarınızın motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi değişimi ve 10 nokta kontrolü işçilik dahil sadece 2600 TL artı KDV. Aracınızın kullanım sıklığına göre motor versiyonunuza uygun olan bakım paketlerinden yararlanabilmeniz için siz değerli müşterilerimizi Ordu Tunalar Fiat yetkili servisimize bekliyoruz. Kampanya ve fırsatlardan yararlanabilmek için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.